Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün çocukları Yıldız Teknik Üniversitesi'ne ge- gezmeye getirdim.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, şimdi oyun oynayacağız. Ne oyun oynayalım?
Koşu yarışı.
Tamam, koşu yarışı oynayacağız. Kimler katılmak istiyor?
Ben. Ben.
Asya, sen de istiyor musun Asya?
Ben.
Tamam, herkes katılmak istiyor.
İlk önce ben başlayayım.
O zaman kimden başlayalım?
Ben, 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 önce ben, önce ben.
Zeynep'ten sonra ben. Zeynep'ten sonra ben.
Tamam, önce Asya başlasın hadi.
Önce Asya.
Deniz, sen bu ilerle şuraya kızım.
Terliklerini giy.
Biraz ileriye doğru git. Git sen ileriye doğru.
Ama baba terliklerimi Ama kazanını da söyleyeceğiz değil mi?
Terlikle koşamazsın ki. Koşamazsın terlikle.
Koşuyorum. Koşuyorum.
Deniz sen biraz ilerle oraya. Tamam, orada kal. Asya sana dokunup geri gelecek, tamam mı? Küçük çünkü. Hadi gel Asya. Olmadı Asya, buraya gel.
Tamam.
Evet Asya.
Bana dokunacak sonra geri dönecek.
Tamam tamam tamam. Evet Asya başladı. Haydi Asya. Haydi Asya. Koş. Koş Asya koş. Oraya oraya.
Asya'dan sonra benim.
Koş Asya. Asya birinci olacak. Birinci olacak. Oley.
Ama saniye
Asya'dan sonra ben.
Tutuyorum ben burada.
Sırayla.
Burada videoda saniye var ya. Oradan tutuyorum ben.
Baba, Asya ben.
Anladın mı?
Baba,
Ben de sıra.
Gelme.
benden sonra. Benden sonra.
Yanıma gelmeyin.
Benden sonra.
Tamam, oraya geçin. Yanıma gelmeyin.
Hayır sen yaptın.
Şimdi şey yapacağım. Bilen birinci olacak, tamam mı? Tek mi çift mi?
Tek.
Bilemedin, sen ayrıl. Deniz tek mi çift mi?
Tek.
Sen de bilemedin. Sen gidiyorsun. Birinci sensin. Sen koşuyorsun. Sen bildin.
Ama zaten cevap ortadaydı ki.
Ben böyle yaptım. Hazır mısınız? De, As şey hazır mısın Ela? İstediğiniz gibi koşabilirsiniz. Oradan çiçek alıp geleceksiniz, tamam mı bak? Oradaki sarı çiçekten, şu sarı çiçekten çiçek alıp geleceksiniz.
Ay, en, en hızlı koşan da tanıtacaksın değil mi?
Tabii sen oraya geri üstüme gelme. Orada durun. Evet, hazır mısınız?
Baba, baba Ela'dan sonra ben.
Tamam, siz oturun. Oturun şimdi.
Ela'dan sonra ben söz ver.
Oturun.
Dinlenelim ki hızlı koşalım.
Ela hazır mısın? üç deyince.
Ben de gel.
bir, iki, üç.
Ben de koş. Ben de koşmadım. Ben de koşmadım baba.
Aa, çiçeği alamadı. Büyük hata. Büyük hata ve büyük zaman kaybı. Ela çok büyük bir hata yapıyor. Ela'ya bakalım bu bu koşu kaç saniye zararla mal olacak.
Hayır, baba sıra bende.
Evet, sıra kimde?
Bende.
Ama Ela, Ela'nın şeyini söyle.
Hayır. Tek, gelmeyin, üstüme gelmeyin. Oradan orada durur musunuz? Geçin oraya.
Ben de sıra.
Kızım oraya geçer misiniz?
Ela'nın zamanı Ama sen yap.
Söylemem. Gel ben sana söyleyeceğim Ela, gel buraya, zamanını söyleyeceğim.
Ben biliyorum.
Tamam. Hazır mısın Deniz Hanım?
Ben hazırım.
Evet. Bir, <clears throat> iki, üç.
Evet, Deniz az öncekinden daha başarılı koşmaya başladı. Bakalım. Bak çok büyük zaman kaybı yaşıyor. Kocaman çiçek kopardı. Gerek yok. Ben ondan bir tane çiçek istiyorum. Bir tane küçücük. Deniz galiba bu elindeki çiçeği annesine götürecek. Öyle gözüküyor. Annene mi götüreceksin?
Benim zamanını bildi.
Evet Deniz gel. Kimseye söyleme. Evet sıra Zeynep'te. İkizlerimizden büyük olan Zeynep.
Bekle. Ben biliyorum, o değil.
Sen büyüksün. Ha öyle.
Evet, iki dakikalık.
Tamam, iki dakikalık büyükmüş. Evet. Denizciğim, Ela'nın yanına gider misin?
Nasıl?
Ela'nın yanına gider misin kızım? Yaklaşmayın bana. Hazır mısın Zeynep?
Orada bak ben kocaman.
Bir, iki, üç. Evet Zeynep çok hızlı koşuyor. Bakalım o da çiçek alırken hata yapacak mı? Yapmadı. Çok güzel bir hamleyle çiçeğini aldı geliyor.
Küçücük.
Haydi Zeynep. Haydi Zeynep. Survivor'da Zeynep şampiyon olabilecek mi?
Çiçeğine bakalım.
Haydi Zeynep. Bravo Zeynep. Bravo. Oraya geçin. Geçin oraya öğretmenim. Şimdi kimde?
Benim zamanım.
Tamam söyleyeceğim ben size şimdi. Sırayla soracağım. Geç kızım oraya sen de. Geçin oraya. Evet. Şimdi Deniz saniyeni söyler misin?
yirmi dokuz. yirmi altı. Ben de.
Sence kaç olmuştur?
yirmi beş.
Hayır.
on dokuz.
yirmi saniye. Evet, kazanan Zeynep oldu. Az önce kim kazanmıştı? Ela mı? Evet. Şimdi Ela ile Zeynep arasında birincilik yarışması var. Sen üçüncü oldun Deniz, tamam mı?
Köpeğe bak.
Ne o?
Köpek.
Köpek bir şey yapmaz. Şimdi Ela ile Zeynep arasında birincilik yarışması var Deniz. Sen üçüncü oldun, tamam mı? Evet. Tek mi çift mi?
Tek.
Bildin.
Tek.
Tamam.
Çift olsun.
Tamam.
Çift.
Tamam bilemedin, o zaman o koşuyor.
Hayır ya Zeynep ya Zeynep.
Tamam sen koşuyorsun, tamam hadi. Fark etmez. Hazır mı? Ama bu şimdi koştu yoruldu ya.
Evet.
Sen koş.
Ama ben de.
Tamam o zaman dinlenin biraz. Asya ne oldu? Sen de mi koşacaksın? Hadi koş o zaman.
Ama Eray koşmadı. Eray da koşturalım.
Eray sen de koş hadi, Eray'da sıra. Evet sıra Eray'da.
Durun.
Bakalım.
Durun.
Yedek katılan oyuncumuz, yarışmacımız.
Buraya kadar gelen.
Heh, çiçeği koy oraya.
Eray oradaki çiçeği alacaksın.
Yo yo almayacaksın. Onu tamam Deniz'in denize dokun gel, tamam mı? Eray. Eray son sürat hazır.
Hemen çiçek var.
Yedek yarışmacımız bakalım.
Tam çiçek almaya gidersin sen.
Tamam yedek yarışmacımız başarılı olabilecek mi? Evet. Hazır mısın Eray? Bir, iki, üç.
Koş.
Gitme Deniz, nereye gidiyorsun? Dön. Dön Eray. Tamam sen de yarışacaksın, sen de.
Sen kazandın Asya.
O nereye gidiyor?
Eray yenildi, sen kazandın.
Ben kazanmadım ama.
Ben kazanmadım ama.
Haydi Eray. Şampiyon olabilecek mi Eray? Şampiyonluğa koşuyor. Adım adım oraya. Adım adım şampiyonluğa koşuyor Eray. Haydi Eray. Haydi. Bravo. Evet. Şimdi Asya sen de koş hadi.
Bak.
Koş.
Bak.
Aferin. Koş, koş Asya. Koş, Asya geliyor. Asya geliyor. Asya geliyor. Evet. Birinci Asya, şampiyon Asya oldu.
Ben de.
Şampiyon Asya oldu.
Çiçeği alacağım.
Tamam mı? Sen oldun şampiyon.
Asya kazandığı için ona çiçek.
Evet şimdi hazır mısınız çocuklar?
Zeynep.
Hayır. İkimiz aynı anda mı koşacağız?
Tamam o zaman kura çekeceğim her zaman gibi, tamam mı? Kısayı çeken kaybeder bak.
Bakma, bakma.
Ama bir şey diyeceğim. Çiftli
Gelmeyin.
Bakma.
mi?
He?
Çift olsun ne olur.
Çift olmaz. Kı bak o olmuyor.
Şimdi
Kısayı çeken kaybeder, haberiniz olsun.
bakmayın ama. Şimdi ben. Ya şimdi ben. Baba şimdi ben ya.
Baba kopartı vereyim mi?
Şimdi ben de bak.
Şunu kopar geldiniz şuradan.
Hayır.
Dönme o tarafa.
Hayır.
Maşallah.
Neyse böyle olsun.
Ya Deniz ya.
Hayır.
Neyse böyle olsun.
Asya, ya çocuğa hayır deme. Tamam Asya sen de sen de. Sen ona bakma. Onu boş ver sen. Sen de kızım tamam.
O eğer sen bir tane.
Bu çiçek de ısırgan gibi ya.
Bakalım ben kaç tane kaçacağım.
Bakmayın.
Şunları yan yana getir kafalarını.
Nasıl?
Yan yana getir kafalarını şunları.
Böyle mi?
İkisi ha eşit olsun.
Alttan.
Bu da nasıl bir ot abi? Adamın elinde şey.
Asya no, Asya no, Asya no, Asya no.
Olmuyor ya. Deniz şunu tut gel sen kızım.
Ne?
Şunu tut sen. Bir telefonu. Şöyle geri git, biz de çek, ben de çek.
Yapma yapma.
Doğru durun. Hazır mısın çocuklar?
Ya ben yapmadım.
Yapma oğlum, itme çocuğu.
Eray!
Ne?
Ya ben bir şey yapmadım. Yeter artık. Ben gidiyorum artık ya.
Git yürü git git. Hangisi?
Hangisini seçen kaybediyor?
Kısayı seçen kaybeder.
Ben.
Evet sen kaybettin. Sen birincisin.
Bana kalmadı.
Sen başlıyorsun.
Sen başlıyorsun.
Bana
Ben başlıyorum.
He.
kalmadı.
Çiçek koparmak olmasın.
Tamam çiçeği koparma. Direğin etrafından dönüp geliyorsun.
Baba ben...
Deniz sen yorum yapma. Sen üçüncü oldun. Oyun kurallarını ben belirlediğim için sen yorum yapamazsın.
Hayır bir şey diyeceğim bir şey.
Gelme üstüme. Git oraya.
Burada bekleyeceğim.
Kızım oraya gider misin bebeğim? Hadi kızım oraya gider misin?
Niye?
Ben bak. Hazır mısın? Eray orada bir yere gidemez. Gidemez. Gidemez bir yere. Burası neresi? Hazır mısın?
Bekleyin. Evet.
Bir, iki, üç. Direğin etrafından dönüyorsun.
Baba.
Bir dakika kızım.
Baba direkten destek aldı.
Alsın.
Ben de alırım.
Evet gel söyleyeceğim.
Ben ne?
Ne? Tamam. Zeynep seni çağırıyor, git.
Gitme, gitme. Gitme diyorsam gitme.
Dur.
Kızım bu tarafa gelmeyin. Siz niye sürekli bu tarafa geliyorsun? Hazır mısın Ela?
Baba, baba, baba. Sonra oraya gideriz. Çiçeklere bakarız.
Buraya gel, buraya. Buraya gel.
Ben gideyim geleceğim.
Hazır mısın Ela? Hadi sen de ya. Bir. Bekle.
Ben kocaman kapı.
Bir. İki. Üç.
Baba. Anne kaç.
Kim, kim kazanacak sence?
Ben biliyorum.
Sen kazandın Ela. Bravo. Evet, yarışmanın galibi Ela oldu.
Şimdi ben de baba.
Bizim yaramaz Eray hala orada. üç, iki saniye.
Şimdi ben de baba.
Sıra sende mi kızım?
Evet.
Hadi koş sen de.
Kaç saniye?
iki saniye.
Bir dakika. Kaç?
O on dokuz saniyede koştu, sen on yedi saniyede. Hadi koş.
Ya. Evet ben kazandım.
Hadi koş. Asya hadi.
Kazandınız size yaprak ödülü.
bir, iki, üç başla.
Ben kazandım ben ben.
Hadi Asya. Hadi. Voley. Asya kazandı.
Evet.
Asya şampiyon oldu. Evet, yoruldunuz mu çocuklar?
Baba, baba,
Nasıl, eğlenceli mi?
Evet.
baba. Ben bunu anneme vermeyeceğim.
Kime vereceğim kızım?
Eray nerede?
Gidelim teyzeme.
Bence de Gülotun teyzeye ver çünkü o hasta ya.
Gel git.
Eray nerede?
Ya Eray bir yere gidemez, sen de merak etme.
Şurada. Geliyor ya. Zeynep kaç saniye koştu?
Şimdi.
Ağacın arkasında bana sordu.
on sekiz buçuk herhalde.
Baba.
Buradan bir yere gidemez. Çıkış yok çünkü, yasak.
on dokuz ben on yedi.
Anladın mı? Gelin şu çiçeklerin içine gidelim mi?
Bu ben on sekiz.
Bak orası ne güzel.
Bu on dokuz mu?
He?
on dokuz mu?
Evet.
on sekiz buçuk değil mi?
on dokuz.
Kim kazanıyor söylüyorum. Ben on yedi.
Hello.
İki saniye farklı.
Hadi gelin. Fener olan yere gidelim.
Oyun mu? Kim alacak?
Baba.
Eray mı alacak? Eray.
Başka meyve benim videom var. Senin on yedi kapatacak.
Bu çocuk niye böyle? Rahatsız bir çocuk, rahatsız.
Video mu çekiyorum baba hala?
Kim geliyor Asya?
Telefonla oynadığı için ama yazın, yazın hiç telefon paylaşacak mısın bu video?
Paylaş.
Evet. Kim geliyor Asya? Eray nerede?
Ben kocaman çiçeği aldım.
Ben yorum yapacağım.
Aa, Eray çok uzağa gitmiş. Ne yapıyor orada, kaybolacak.
Eray gel.
Gel.
Evet gidiyorum.
Ne zaman Paylaşacaksın.
Akşam.
Siz izleriz sen. Kaç kişi yorum yapacak?
Asya.
Siz kazandığınız için.
Yorum yap.
Atma çimenleri yolma güzel kızım ya.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiniz.
Hadi bir şarkı, şarkı söyleyin, bir şey yapın.
Arkadaşlar ben söyleyeyim mi?
Geri gidin ama çok yakındasınız.
Bir şey söyleyelim mi?
Şuraya otursanıza siz. Şu ucu oturun.
Baba.
Ben de bu tarafa durayım.
Baba ben müzik söylemek istiyorum.
Ne ne ne?
Baba ben şarkı söylemek istiyorum.
Buradan kayamazsın ki.
Baba ben trafikle ilgili şarkı söylemek istiyorum arkadaşlar.
Sen de oraya otur kızım, geç. Helal. Çimenlere niye oturuyorsun?
Arkadaşlar.
Ben kilim getirdim. Geçin oraya, şuraya oturun.
Baba ben şarkı söyleyeceğim.
Tamam. Bak dizlerini sürtme çimenlere kızım benim.
Burada.
Şuraya otursana.
Tamam peki.
Gitme.
Baba.
Orada beklesin, gitme.
Baba söyleyeyim mi şarkıyı?
Geleceğim.
Hayır. Git yürü eve git. Eve git, eve eve. Eve git. Boşuna şey yapmasın. Akşam olmadan buradan çıkış yok.
Baba söyleyebilir miyim?
Bir,
Söyle hadi kızım.
Trafikle ilgili. Trafikte dikkatli olmalıyız. Kurallara uymalı, korunmalıyız. Yürürken yolda sakın dalgın olma. Önce bak soluna, sonra da sağına. Kırmızı da durunca sakın ha sıkılma. Yeşili görünce durma geç sen karşıya.
Tamam.
Kendim ezberledim baba.
Oley, aferin. Zeynep sen biliyor musun? Ha, biliyorsun da da söylemiyorsun.
Evet, sanırım.
Benim bir tane daha şarkım var ama söylemiyorum.
Niye söylemiyorsun?
Özel.
Söyle hadi.
Dün söyledi mesela.
Söyle hadi.
Ne?
Şey, hadi söyle sen.
Söyle hadi.
Bunu e, nasıl söylesem? Tamam aklıma geldi. Ee,
Söyleyecek misin?
iki dakika, iki dakika, iki dakika. Tamam hatırladım hatırladım.
Asya sen de oyunu yürü ablan şarkı söylerken.
Ormanda ormanda bitkiler solunca.
Yürü. Oyna sen de yürü. Tamam.
Ormanda ormanda bitkiler solunca su vermeliyiz onlara birlikte. Doğayı kirletmeme, dikkatli olmak için bunların hepsini bizim yapmamız lazım.
Uydurdun mu?
Uydurdum.
İyi, aferin. E onları yazsana kızım.
Arkadaşlar,
Yaz kendine şarkı yap. Aklına gelenleri.
arkadaşlar kanalımıza abone olmayı e, ve like atmayı unutmayın.
Ve like at.
Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum.
Kapatalım mı?
Evet.
Yeter mi diyorsun bu kadar? Tamam, başka bir başka bir oyun oynarsak ya da başka bir yere gidersek ki büyük ihtimal gideceğiz, oradan da çekeceğiz.
Bu kadar yeter. Arkadaşlar yarışta ben bu kadar kocaman çiçek kopardım.
Tamam. Şimdi başka bir yere gideceğiz, orada da çekeriz, tamam mı?
Tamam. Bu şu tünelle olan
Bugün mü?
He.
yere gidelim.
Sizi büyük bahçeye götüreyim hadi.